Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim ameliyat olacağım gün saat 5.30 günlerden Cuma. 25 Temmuz'dayız. 5'te uyandım. Sonra bir duşa girdim. Küpelerimi çıkarmadım. Küpeleri son dakika çıkaracağım. Hani kapanma ihtimali olduğu için. Şimdi çantama koyduğum şeyler yeterli olacaktır bana bence. Bir koltuk altı rulo. Yalnız başıma kaldığımda kulaklıkla çok aşırı neşir oluyorum ben. Bu arada estetikten sonra full ağızla nefes aldığımız için bir lip balm'a ihtiyacımız var. Benim lip gloss'um var. Orada hemen karşımızda gratis olduğu için oradan alabiliriz. Bir tane ayna. Nasıl olmuşum diye bakmak için. Dudak kalemi aldım. Dudak kalemi her yerde sürülür. Dudak kalemi. Nakit para aldım yanıma. Kimliğimi aldım. Kimliğinizi unutmayın. Annemin kimliğini de aldım. Babamın kimliğini de aldım. Babamın kimliği hep yanında. Babama verdim. Babamın kimliği hep yanında. Babama hiç almadım kimliğini. Ki vereyim. Babamın kimliği babamda. Tamam mı arkadaşlar? Bas. Bir de böyle bir parfüm vardı bende. Bunu odaya sıkarız diye getirdim. Parfümüm de burada. Bu da yara bandı. Burayı kestim çünkü. Ped getiriyorum. Bir de günlük ped getiriyorum. Çünkü ihtiyacım olacak. Peçete aldım. Buralardaki ya da her an kan dökülebilir arkadaşlar. Burun estetiğe geçeceğim. Toka. İki tane toka koyuyorum. İçerisine böyle bir şortum var. Bunu Trendyol'dan almıştım. Yani bence severek kullanıyorum. Şu anlık başka bir şey yok. Ojelerimi sileceğim. Bunları çantaya yerleştirmeyeceğim. Sonra yerleştireceğim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, estetik oldu. 12 saat geçti. Ay. Narkozun etkisinden yarım saatte çıktım. Dinlendim. Sürekli buz koydum üzerine ve gözüm hiç şişmedi. Maşallah. Şeyimi İbrahim abiden aldım. Çok sağ olsun. Çok mutlu oldum. İçeride sigara içemediği için aşağıya indi. İbrahim abiyle aşağıdalar. Ben de şimdi yukarıdayım. Size biraz süreçten bahsetmek istedim. Direkt geldim, önlüğümü giydim ve ameliyata alındım. Ameliyattan çıktığımda sesim bu arada kötü geliyor olabilir çünkü burnum kapalı. Narkoz etkisindeydim. Sonra uyudum, dinlendim. Gözüme sürekli buz koydum. O yüzden gözüm hiç şişmedi maşallah. Onun dışında şimdi iyiyim. Sabah hoşaf verdiler. Bir de unlu çorba verdiler tuzsuz. Onları içtim. Akşam yemeği olarak da köfte, patates ve makarna, bir de yoğurt verdiler. Onları yedim. Şimdi de çorba yaptı ablam. Çorba içiyorum. Özel gelin çorbası herhalde bunun adı.
Yarın saat 12.01 gibi taburcu olacağım. Eve gideceğim. Öyle ben çok sevindim. Yani burnumun resmini buraya koyarım. Bayıldım. Ya efsane. Ben çok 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 beğendim. Yandan duruşu da şu an hatta ben bu anda da böyle seviyorum yani. Böyle de çok güzel. Bakın mis gibi. Öyle. Şimdi uyuyacağım inşallah. Kendime müzik açtım. Sana alkış yok. Anca finger snap. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Kapatıyorum videoyu. Narkoz etkisindeyken annem çekmişti.
Erman, okulda erkek arkadaşın var mı senin? Var. Adı ne? Kaç tane var?
Onu eklerim belki videoya. Ben bayıldım bu arada, burnuma bakar mısınız? Böyle, çok güzel. Evde video devamı çekeceğim. Bay bay. İşte hemen dudağıma sürüyorum ve uyuyacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi evdeyim. Ağrı kesici içtim. Yani ağrıyordu. Babam ilaçları aldı. Yemek yedim. Ağrı kesicimi içtim. Şimdi biraz uyanık kalacağım. Sonra uyumayı düşünüyorum. Sprey var bir tane. Onu kullanacağım. Onu kullanıyorum. Doktor reçete yazmıştı. Sıkıyorum. Burnum kanadı. Bu şekilde. Böyle bir krem var. Yara kremi. Elime sürüyorum. Çok az. Sonra da burnuma dağıtıyorum. Kulak çubuğuyla yine. Evet, bu şekilde şimdi gidip biraz dinleneceğim. Bu kremi günde 2 kere kullanıyorum. Deminki suyu da günde 2 ya da 6 kez. Ama elimden geldiğince çok kullanmaya çalışıyorum ki tampon çıkınca daha az acısı olsun. Ya o acıyı en az seviyeye düşürmek için. Görüşürüz.
Çok güzel kokuyor bu arada. O çilek kokuyor ya.
Ve ben hiç koku alamıyorum.
Tamam.
Birazcık konuşacağım. Arkadaşlar, estetiğimin kaçıncı günü anne? Kaçıncı gün?
3, 3 mü?
Hayır, 4. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi estetiğimin 4. günündeyim. 4 gün kaldı benim çıkartmama. Tamponu ve alçıyı. Mutluyum. Mutluyum çok. Ay güleceğim. Gülmemem lazım. Mimik yapamam. Ay benim ağzım yamuk mu?
Yok.
Tamam. Aa!
Aa,
Evet. Gülmek isteyince bağırıyorum ki gülmemem gerekiyor.
Dördüncü günü de neler hissettiğimi söyleyeceğim. İyi ki yapmışım diyorum öncelikle. Çünkü hani kötü bir yanını görmedim daha. Belki diyorum tamponu çıkartırken çok acır, pişman olurum. Onun dışında yok. Bir de şöyle üzülüyorum. Artık böyle çok çok dikkat etmem gerekiyor burnuma. Ama onu da geçeceğini düşünüyorum zamanla. Mesela eşek eşek hareketler yapamayacağım artık.
Aa.
Aa, evet. O yüzden üzülüyorum sadece. Onun dışında çok mutluyum. Artık çok güzel olacak.
Krem sürüyorum dikişime. Tampon çıkması kolay olması için, yani kan kuruması diye içinde. Kremi de dikişleri çıkartırken o dikiş yaraları hemen iyileşsin diye. Güneş görmekten uzaklaşıyorum yoksa leke kalırmış orada. Biliyoruz. Öyle işte. Gün gün böyle çekiyorum zaten. Ekleyeceğim. Yediğim şeyler bugün yoğurtlu meyve denedik. Deneyeceğim. Onun dışında kefir. Ananas suyu çok önemli. Çorba içiyorum çünkü kendimi çok zorlamak istemiyorum. Hastanede bana şey verdiler, köfte verdiler. Onu ısırırken biraz zorlandım. Patates yedim ben. Hiç beklemiyordum böyle şeyler. Çünkü hani baharatlı gerçekten falan şişme çoğalır diye. Onun dışında ne yedim? Fasulye yedim ben. Pizza yedim. İkinci gün, üçüncü gününden. Yani diyorum pizza yedim gerçekten. Ben dün pizza yedim. Yani yedi burada yaptı ne oluyor falan derler adama. Neyse. Ne yedim başka? Çorba içiyorum işte sürekli. Çünkü çorba içmek çok kolay. Orada duruyor öyle ben kaşık kaşık yiyorum. Sonra ilacımı içiyorum. Sonra biraz dizi izliyorum. Sesli kitap dinliyorum. Sesli kitap çok mantıklı bu arada. Gözümün üzerine buz koyup dinliyorum öyle kitabı. Hatta iki tane kitap bitirdim. Mutluyum, huzurluyum. Çare var bir yerde. Bitirdiğim kitapların sayfa sayısı 15. Şaka. <laughs> Neyse. Dizi izliyorum bazen. Bu aslında şu an çok bir işe yaramıyor. Ama ne olur olmaz kafamı aşağı indirirsem tetikliyor. Hani yedirmemem gerektiğini aklıma geliyor. Tuzlu yiyeceklerden uzak duruyorum. Karpuz yiyorum. Karpuz çok faydalı bu arada. Ananas suyu daha faydalı ama. Meyve sıralamasına göre.
Yunus Emre anladı. Anladı Yunus Emre. Marcus Salih anladı. Bittim ben diyor. Bittim.
Instagram'dan şey açtım, anket açtım işte. Burun estetiği için merak ettiğiniz şeyleri cevaplayacağım diye. Sorular geldi. Bunu biraz kısacağım. Ve şimdi şöyle bir soru gelmiş. Yemek yerken zorlanıyor musun? Anne. Tüm süreçte yanımdaydı canım annem. Kalp, kalp, kalp.
Yemek yerken zorlanıyor muyum? Yemek yerken zorlanıyorum aslında. Hani öyle çok ağır şeyler yemeye çalışmıyorum. Ama yiyorum. Yavaş yavaş yani bayağı bir süreye dağıtıyorum yemeği. Bir saatte yediğim yemek oluyor. Şu anda mesela yanımda kefirim var. Kefir içerken çok rahat içiyorum. Meyveli yoğurt yiyorum. Onun dışında çorba içiyorum. Ananas suyu içiyorum devamlı. Devamlı yanımda suyu olur ama hani, çünkü ağzımdan nefes alıp verdiğim için burnumda tıpalar var. Ağzımdan nefes alıp veriyorum. Ve boğazım çok kuruyor. Onun için böyle dilim damağım kuruyor. O yüzden her dakika su içebilirim. Su da içiyorum zaten. Onun dışında korkmuyor muydum diyenler olmuş. Korkuyordum. Ama hani zaten izlediğim videolardan dolayı hani çok korkmuyordum. Son dakika, son günde benim izlediğim bir video vardı. Ona asla estetik düşünüyorsanız izlemeyin. Korkabilirsiniz onda. Açık burun operasyonu izledim. Burun estetiği operasyonu izledim. Açık açık yani. Doktor kesiyor falan. Bir sürü şey yapıyorlar. Yani video boyunca şöyle ne yapıyor? Büyük yapamayınca komik olmadı. Neyse. Kefir için. Yanaklarım çok önemli. Ya maşallah. Hiç şişmedi. Gözleri falan olsun. Bu konuda çok mutluyum. Doktoruma söyledim hani eczacı günde 3 tane içti demiş. Hani 3 tane fazla değil mi? Ağrı kesici sonuçta fazlası zarar. Ağrı olmadığı sürece içmeyebilirsin dedi doktor ona. Tamam dedim. Korktuğum tek şey tamponlar çıkınca hani bazıları diyor ki çok acıyacak diyor. Bazıları diyor hiç acımayacak diyor. Çok rahatlayacaksın diyor. Bir arkadaşım şey demişti.
Burnundan büyük bir sümük çıkacak ve çok rahatlayacaksın. Tamam dedim. O günü bekliyorum. O günden korkuyorum bir tek. Onun dışında hiçbir korkum yok. İyi ki de yapmışım bence.
Nerede ve ne kadar yaptırdım? Nerede yaptırdım?
Aile hastanesinde yaptım. Benim dedem, nenem, annem orada ameliyat olmuştu. Hani güvenilir amcam da olmuş. Hani güvenilir bir yerde babam bunu bana söyledi. Sonra ben doktora baktım. Doktorun yaptığı burunlara baktım. Güzel burunlar vardı hani beyaz desen. Sonra baba dedim okey dedim, bu doktora randevu alıyorum dedim. Doktor Halil Beklen ve ne kadar yaptığı sorusuna gelelim. O da 80 bin liraya yaptık. Güncel fiyatların üzerinde ne altında bence. Ortası da yani. Çünkü 120 diyen oldu. En iyisini buldum bence ya. Bir de hani nerede yaparsan yap. Bu senin kaderinmiş gibi geliyordu benim. Hani iyi doktor veya kötü doktor ama benim burnum önemli. Hani kötü yapacak veya iyi yapacak. Oraya da gitsem kötü olacaksa kötü olacak. Oraya gitsem iyi olacaksa iyi olacak. Böyle düşünüyordum. Bu saçma bir düşünce olabilir sizin açınızdan da. Çok düşünürsem benim açımdan da saçma olabilir. O yüzden düşünmeyeceğim.
Evet, şimdi markete gidiyorum. Hava almak için aslında market bahane, hava şahane, ruj sürdüm.
Evet, bugün büyük gün. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ya bugün değil, yarın büyük gün. Bugün büyük günün öncesi. Son bir kez uyumadan önce bunu kullanacağım ve yarın zaten gidiyoruz. Yarın alçı ve içindeki tamponlar çıkacak.
Evet, şimdi bunu kullanacağım. Günde 4-5 kere yapıyorum zaten. Şimdi uyuyacağım.
Saat 11, 11.30, 12 olabilir. Uyuyacağım ve yarın 11.30'da randevu aldım.
Selam. Merhaba arkadaşlar. Hastaneye gittim. Doktor dedi ki Perşembe ya da Cuma günü gel dedim. Biz de Perşembe günü gittik. Çünkü Perşembe günü babam müsaitti. Gittik. Yani bugün. 11.30'da randevumuz vardı. Biz 11 gibi gittik. Doktor zaten oradaydı. Doktor dedi ki tok olman lazım. Aslında tok olman aç da olabilirsiniz. Ama işte yemek yeseniz daha iyi olur. Yemek yemezseniz hemen böyle düşüp bayılma ihtimaliniz olabilir. Onun dışında yemeğinizi yiyin. Tok girin.
Önce tamponları çıkardılar. Çok yani hiç acımadı. Gerçekten hiç acımadı. Hiç demeyin. Çok az acıdı. O da çıkartırken ki zaman. Aslında acımadı. O korku bu arada. Acımadı ya. Niye yalan söylüyorum? Acımadı. Sadece korktum. Ve hani çok acıyacak falan diye düşünüyorum. Çünkü benim bir akrabamız öyle söylemişti. Acaba aklıma geldi. Çok acıdı falan yapmıştı bana böyle. Rukiye abla. Ben o yüzden çok korktum. Tamponları ve alçıyı çok güzel rahat bir şekilde çıkardı hoca. Çünkü dedi ki spreylerini demek ki güzel kullanmışsın. Ama şuradaki dikişimi çıkaramadı. O da dedi ki kan toplanmış orada. Ben senin canını yakmak istemiyorum. Eve git dedik. Oraya sürekli kremini süreceğiz ama kendiliğinden çıkar dedi. Duşa gireceğim. Banyoya gireceğim. O sıcak olunca hani bir ihtimal çıkar diye düşünüyorum. Çıkmazsa da
Şöyle bir sargı bezi taktılar. Bu sargı bezi 3 gün kalacak. 3 gün sonrasında ben bunu çıkar ya da zaten kendinden çıkar dedi. Sen hiç çıkarmaya çalışma dedi. Çünkü bu sargı bezleri çok sert tutuyor. Çıkartırken şeklini bozabilirsin burnunu. O kadar yani. Tamam dedim, ben çıkarmayacağım dedim. Evet arkadaşlar. Merhabalar. Çıkardım bantı. Bana çok değişik geliyorum. Konuşamayacağım herhalde. Konuşma eğitimi kaybettim. Evet, şimdi yüzümü bununla yıkadım. La Roche'un yüz yıkama jeli. Bununla yıkadım. İyice böyle masaj yaparak köpürttüm. Sonrasında duruladım. Selin'in <laughs> sanki Selin.
Evet. Arkadaşlar burnum bu şekilde. Yani süreci bence yeterince güzel paylaşmışımdır. Yani her anımı çekmeye çalıştım. Çektirdim de bazı anları anneme. Maymuna benziyorum. Ablam diyor ki domuza benziyorsun. Arkadaşlar diyeceklerim şu ki eğer estetik yapmak istiyorsanız ve korkuyorsanız korkacak hiçbir şey yok. Sadece korku yok. Ama paranız yoksa paranızı biriktirin. Onun dışında hani ya benim tek engelim paraydı ve yaşımdı. Yaşımdı yani. Tek engelim yaşımdı. Gerçekten. Ve o da hani 17 olur olmaz ben yapacağım dedim. Paramı topladım. Yani 40 lirayı ben 40 lirayı babam topladık. Böyle birleştirdik. Yani.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun asıl amacı burun estetiği sürecimin hepinizle paylaşmak istediğimden dolayısıyla yaptığım bir video. Cümleyi toparladım hocam. Şimdi dedim ki bu videoya bir son yok. Banyoda bitmiş öyle video. Bay bay bile dememişim. Burnum şu anda 17. günündeyim. Gayet mutluyum. Burnum bu şekilde. Burun delikleri olsun eşit. Ki şu anda ödemli hali. Tabii ki de 17. gününden hemen toplanacak diye bir şey yok. Yani tabii ki de burnuma hani zarar gelmemesi için koruyorum. Ki eski burnumu da koruyordum. Çok bir değişen bir şey olmadı. Bir tık daha fazla dikkat edeceğim. Artık video da çok uzun oldu. Kusura bakmayın ya. Vallahi kestim kestim o kadar oldu anca. Yandan böyle işte. Burnumla aşk yaşıyoruz. Vallahi billahi şu sıralar. Doktorum Halil Beklen. Canım doktorum. Çok ilgilendi vallahi. Böyle. Sümük değil arkadaşlar. O bir ip, dikiş ipi. Buradan görünen de dikiş ipi. Oraya ben hala o videonun başlarında gösterdiğim kremi hala kullanıyorum. İçe doğru da sürüyorum ki o ip kolaylıkla çıksın. Her gün duş alıyorum. Onlar gitsin diye, yumuşasın çıksın diye. Bu arada ben duş alma konusuna hiç girmemişim. Videoyu editlerken onu da fark ettim. Alçılı haliyle hiç duş almadık. Bir hafta öyle alçıyla kaldık. Yani duş aldım ben bu arada. Duş aldım sadece, banyo yapmadım. Ama işte alçıyı çıkardıktan sonrasında o sargı bezi var ya, 3 gün kalacak o sargı bezi. O sargı beziyle istediğiniz kadar banyo yapabiliyorsunuz. 3 gün sonunda da o sargı bezini çıkarabilirsiniz. Ondan sonra cığıma bitti yani. Ya bu kadar. Bitti. Görüşmek üzere. Buraya kadar izleyen herkesin yanaklarından kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız. Bay bay. İyi akşamlar.